Pritzker ödüllü Alejandro Aravena'nın 2004 yılında Şili'de gerçekleştirdiği Quinta Monroy projesi, sosyal konut ihtiyacına getirmiş olduğu düşük bütçeli çözüm önerisiyle toplu konut üretimine, tasarım aşamasından yapım aşamasına kadar katılımcı yaklaşım ile yeni bir bakış açısı kazandırmıştır. Projenin amacı sosyal kalkınmayı sağlamak ve şehirdeki eksikleri tamamlamak için gereken şehirsel altyapıların oluşturulması, daha iyi mahalleler tasarlamak, hareketin niteliksel olabilmesi ve eşit çalışma prensiplerine sahip olmak için projelerin aynı pazarda inşa edilmesi, kalite, tasarım garantisinin artarak değer kazanması ve ileride bir yatırım olarak geri dönmesidir. Projenin bir diğer temel ve oldukça önemli özelliği ise işbirliğidir. Bu projede işbirliği halinde olan taraflar yerli halk, devlet, üniversite ve özel sektördür. Bu tarafların başarılı işbirliği sayesinde proje sadece basit bir inşaat işinden ziyade örnek teşkil edecek bir sosyal sorumluluk projesi haline gelmiştir. Bunun üzerine aileler için evin yarısında yer alan mutfak, banyo gibi zor kısımlar inşa edilmiştir. Evlerin yarısının çerçevesi verildiğinde gerisini tamamlamak için inşaatı aileler devralmıştır ve evlerini kendi ihtiyaçlarına göre genişleterek Elemental'in inşa ettiği 30 metrekareyi 36 metrekare daha ekleyerek toplamda 66 metrekarelik evlere sahip olmuşlardır. Bu üretim sürecinde mimarların rolüne olduğu gibi mimarın kendi rolü de eleştirel bir bakış getirerek otoriter bir tasarımcı olarak var olmak yerine kullanıcının da tasarım sürecine dahil olabildiği katılımcı tasarım süreci yaratılmıştır. Bu sosyal konutların mimariye katkıları olarak yüksek kat ve fazla metrekarelerden çok ihtiyacı karşılayacak minimal bir sosyal konuttur. Her konutun kendisine ait açık alanı vardır. Yapılar düşeyde yükselen bir rezidans tarzı yerine yataya genişleterek kurulmuş bir toplu konuttur. Modüler bir sistemden oluşmuştur. Konutların çizgileri bellidir. Bu yüzden çarpık şehirleşmeye yol açacak bir yapı düzeni yoktur. Konutlarda genel bir süsleme kullanmak yerine kullanıcının isteğine bırakılmıştır. Birçok yönden başarılı olan bu toplu konut projesi bir yandan akıllarda birkaç soru işaretleri oluşturmaktadır. Bunların başında gelen ilk sorun, mevcut sahiplerinin ihtiyaçlarına göre düzenlenen konutların el değiştirdiğinde yeni sahiplerinin ihtiyaçlarına nasıl uyum sağlayacağıdır. Ayrıca beton ve çimento tuğlalarından inşa edilen konutların her türlü ekleme ve çıkarma işlemini kaldırıp kaldıramayacağıdır. Proje her ne kadar kentsel çevre dikkate alınarak tasarlanmış olsa da genişlemelerin ve dışarıda yapılan eklentilerin belli bir standartlarda bağlı olmayışı nedeniyle görsel açıdan bir kaotiklik yaratmaktadır. Tüm bunlar göz önünde bulundurulduğunda Quinta Monroy ile mimarlığın eleştirel boyutunda uzun yıllardır tartışılan mimarlığın sosyal ve politik ideolojilerle olan ilişkisi, anlam, yararlılık, mimarlık, mimarlık dışı unsurlar, mimarın rolü ve tasarım süreci gibi birçok konuda yapıları çok boyutlu düşünme adına üretken bir eleştirel bakış açısı konmuştur. Quinta Monroy tüm bu parametrelerin iç içe var olduğu bir mimari pratik olarak değerlendirilmiştir.